Hocam merhaba.
Merhaba Murat.
Nasılsınız hocam?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim hocam. Biz bugün herhalde integrali bitiriyoruz.
Evet, integrale veda ediyoruz. Bugün veda günü.
Bay bay integral diyorum.
Hadi bakalım görelim nasıl veda edeceğiz. Evet gençler, bu sefer integrali alan yöntemiyle nasıl bulacağımızı göreceğiz. Biz aslında fonksiyonun tersi mantığıyla da yorumlar yapabiliyoruz ama integralin alanını bulurken eğrinin altı vesaire gibi o şekilde çalışmalar yapıyoruz. Bu sefer de eğer e, geometrik olarak alanı hesaplayabiliyorsak bunu integrali bulmadan direkt üçgenin alanı, yok yamuğun alanı, o şekilde karenin alanı, dikdörtgenin alanından da parça parça bulmaya çalışacağız. Hatta integral değeri olarak eğer aşağıdaysa negatif, üstte ise pozitif olarak yorumlayacağız. Yani integral almadan da bazı soruların nasıl çözüldüğünü göreceksiniz. İsterseniz başlayalım. Murat, göndersene şu soruları. Evet gençler, gördüğünüz gibi bir tane mavi bir fonksiyonumuz var sıfır ile beş aralığında ve bunun integrali benden isteniyor. Ben de burada yalnızca alan yöntemini kullanacağım. Şöyle yapıyoruz. Bakın buradaki bizden istenen sıfır ile beş fx dx, x ile arasındaki kalan bölgeydi. Yani buradaki üçgen bölümü, hatta buradaki dikdörtgen bölümüyle beraber. Ben de bunun alanını buluyorum. İsteyenler üçgeni ayrı, dikdörtgeni ayrı, isteyen yamuk olarak yapabilir. Ben üçgen olarak göstereyim. Bakın şuradaki bölümde iki çarpı iki bölü iki. Neden? Burası bir üçgen. Peki burasını da dikdörtgen olarak alalım. Artı diyelim. Eni ve boyunu iki ve üç var. Dikkat edin, burasının uzunluğu üç, beş ile iki arası üç ve boyu da iki, üç kere iki gibi. İkiler gidiyor. iki, üç kere iki de altı, işte sekiz birim kare oluyor. İntegral yapmadan geometrik yorumla işi bağladık gençler. Evet gençler, bu örneğimizde yine bir güzel bir şeklimiz var. sıfır ile dört kapalı aralığında burada iki ve altı, dörde altı noktaları verilmiş ama f'in türevi olarak verilmiş. F'in türevinin grafiği var burada. f sıfır bir deniyor ve f dört nedir? Şimdi gençler, biz burada integral yapacak olsak, bakın şu şekilde yazayım. sıfır ile dört arası deriz. Hangi fonksiyon? F fonksiyonu. F üssü x dx. Tamam. İşte bu şekilde yazabiliriz. Peki ben bunu geometri olarak bulabiliyor muyum? Tabii ki de. Bu bir yamuk. Alt artı üst çarpı yükseklik bölü iki. Peki buradaki birimimiz kaç? iki. Hatta bunu geometri olarak yapalım. iki. Buradaki boyumuz dikkat ederseniz altı birim. Hatta şuradan gösterelim bakın. Tamamı altı birim yapıyor. iki artı altı çarpı yükseklik. Yamuğun yüksekliği de burası dört birim. Çarpı dört bölü iki. Burada sadeleştirme yapacak olursak altı iki daha sekiz, on altı yapacaktır gençler. Peki sol taraf ne oluyor? İntegral alırsak türev fonksiyonu, fonksiyonun kendisi gelecektir fx diye. dört ile sıfır arasında. Hemen f dört eksi f sıfırı yazalım. Bu da on altıya eşitmiş gençler. f sıfırı zaten bir diye veriyor. f dört eksi bir eşittir on altıdan, f dört eşittir on altı artı birden on yedi olarak karşımıza Evet gençler, burada bir dikkat uyarımız var. Dikkat ederseniz A birimiz yukarıda, A iki alanımız ise aşağıda. Ve aralıklarımız A bir için A ile C, A iki için ise C ile B. Ne demiştik? Aşağıda olan negatif, üstte olan pozitifti. Ve buna göre A B bölümünde A bir eksi A iki gelecektir integral olarak. Alan olarak değil tabi. Yalnızca A bir eksi A iki oluşacaktır. Yani A iki alanı bana veriliyorsa sekiz, ben onu eksi sekiz alacağım ki integral değerini bulabileyim. Ama fonksiyonumuz mutlak içerisine alınırsa artık aşağıda da olsa yukarıda olsa hepsini pozitif olarak kabul edeceğiz. Yani burası beş, burası sekiz verirse ben buraya eksi sekiz demeyeceğim. Mutlak olduğu için artı sekiz deyip direkt pozitif olarak bağlayacağım. Çünkü mutlağını alırsa fonksiyonda oluşacak bütün değerler pozitif getirecektir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. İsterseniz buna ilgili basit bir çalışma yapalım. Murat, gönderir misin o güzel örneğimizi? Evet gençler, örneğimizi görüyorsunuz. A bir ve A iki verilmiş f fonksiyonumuz var. Ve burada iki tane verimiz var integral olarak. Biri normal, biri mutlak şeklinde. A iki alanı kaç birim karedir diyor. Şimdi dikkatli bakalım. Eksi üç ile üç arasında. A bir yukarıda, A iki aşağıda. Bakalım mutlak var mı? Yok. O zaman artı eksiye dikkat edeceğiz integral değeri için. Burada A bir olarak alıyorum. Çünkü yukarıda pozitif. Ama A iki aşağıda eksi A iki olacaktır. Eşittir üç. İntegral değeri olarak unutmayalım. Peki eksi üçe üçü mutlak olarak verirse A bir ve A iki yine var. Ama bu sefer A ikimiz de pozitif oluyor. Çünkü mutlak olduğu için yukarıda ifadesini alıyor. Bu durumda A bir artı A iki oluyor. Bunun sonucu da yedi. Bir anda iş T Y T'ye döndü. Yok et metodu. Peki bize hangisi soruluyormuş? A iki. O zaman ben taraf tarafa toplamayayım da şunu eksiyle çarpıp A iki ortaya çıksın. Eksiyle çarptığım zaman eksi A bir artı A iki eşittir eksi üç. Diğerini aynen alıyorum. A bir artı A iki eşittir yedi şeklinde. A birler birbirini götürüyor. iki tane A ikinin dört olduğunu, A ikinin ise iki olduğunu söylüyoruz. Eğer A biri de sorsaydı o da beş yapacaktı. İşte bu şekilde soruyu çözebiliyoruz gençler. Evet gençler, yeni örneğimizde yeni bir fonksiyonumuz var. Mavi olarak ifade edilmiş ve A ve B şıklarımız var. Birincisi diyor ki eksi iki ile üç arasındaki fx dx'i bana bul. İkincisi ise eksi iki ile üç arasını bul ama mutlak olarak bul. Yani aşağıdakileri de pozitif olarak al. Peki şimdi şöyle yapalım. Buradaki bölgeleri ayıracağız. Her geometrik şekli ayrı ayrı bulalım. Hatta bakın şuraya ben A diyeyim. Buraya B diyorum. Buradakine tamamına şöyle C diyelim. Buraya da bölüme de D diyelim. Yani x ekseni ile yaptığı bölgelere diyoruz. Şimdi A'yı bulalım. A eşittir diyelim. Tabi bunları alan olarak buluyorum, unutmayın. Şurası bir birim. Burası da bir birim çünkü y eşittir eksi bir demiş. O zaman bu bir çarpı birden bir getirecektir. B'yi bulalım. B'miz bir dik üçgen. Burası bir birim, burası bir birim. O zaman bir çarpı birden bir bölü iki getirecektir. Hemen C'yi bulalım. C'miz bir tane üçgen. Taban çarpı yükseklik yapacağız. Bakın burası iki birim, burası bir birim. O zaman da iki çarpı bir bölü ikiden bir getirecektir. Son D geldi. D'de de yine bire bir görüyoruz. Yani bir çarpı birden Bölü iki, bir bölü iki geliyor. Tamam, bunları yazdık. Öncelikle A şıkkını cevaplayalım gençler. İntegral eksi iki ile üç fx dx olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bakalım aşağıda yukarıda. A aşağıda. O zaman bir eksi bir oluyor. B aşağıda. O zaman eksi bir bölü iki oluyor. C yukarıda artı bir. D aşağıda eksi bir bölü iki. Gençler artı bir ile eksi bir birbirini götürür. Eksi bir bölü iki, eksi bir bölü iki, eksi bir yapar. O zaman A şıkkının cevabı eksi birdir. B şıkkına bakalım. Yine eksi iki ile üç ama bu sefer mutlak fx dx. Yani herkesi pozitif alacağız gençler burada. Ondan dolayı düşünmeye gerek yok. bir var, bir bölü iki var, bir var ve bir bölü iki var. İki tane yarım, bir tane tam yaptığına göre, iki tane de tamım olduğuna göre sonuç artı üç olarak karşımıza çıkıyor. Evet gençler, yeni örneğimizde fy fonksiyonu verilmiş. Yani bu sefer y'ye göre hareket etmemiz gerekiyor. Grafiğimizi görüyorsunuz. Eksi beşten beşe kadar fy dy'yi bulacağız. Yani y'ye bağlıyız. Peki nereler bunlar? Bu sefer boyayarak göstereyim ben size. Şu bölüm var. Y'ye bağlı olarak bu bölümü alabiliriz. Buradaki üçgen bölümünü. Bir de yine y'ye bağlı sırtını y'ye verecek şekilde bu. Peki buradaki taktiğimiz neydi? Sağ taraftakiler pozitif, sol taraftakiler <laughs> negatif. O zaman ben bu eksi beşe beşe göre yapacak olursam, hatta şöyle gösterelim. Direkt yazalım. Bölüm bölüm yapalım. Birinci bölüm burası. Burası pozitif çünkü sağ tarafta. Peki dik üçgenin e, uzunlukları ne? Burası dört birim. Bakın e, sıfır ile dört arası olarak göreceksiniz burayı dört. Burası beş ile iki arası. Burada da üç birim var. Yani dört çarpı üç bölü iki. Devam ediyorum. Şimdi burada bir üçgenim var ama bu sefer bu sol tarafta, onun için eksimi koydum. Taban çarpı yükseklik bölü iki yapacağım. Buradaki birim iki ile eksi üç arası olduğu için beş. Yüksekliği ise burası verir dört birim. Yani beş çarpı dört bölü iki. Yine burada bir üçgenim var. E, dikkat ederseniz uzunluklardan biri üç. Hemen şuraya bir üçümü yazayım. Diğer uzunluk ise burada da iki birim var. Eksi beş ile eksi üç arasında. O zaman dik üçgenin alanı iki çarpı üç bölü iki. Tabi sağ tarafta olduğu için pozitif olarak yazıyoruz. Şimdi dört kere üç on iki. ikiye böldüğümüz zaman altı. beş kere dört yirmi. iki çıkarırsak on. Ee, burada da üç getirecektir. Sonuçta eksi bir olarak karşımıza çıkar. B şıkkı da doğru cevaptır gençler. Evet gençler, şimdi de belirli integralde tek çift fonksiyonuna geldik. Şimdi biz bunu aslında bir çalışmasını yapmıştık ama bu sefer sayısal sonuç olarak direkt bitireceğiz olayı. Eğer eksi a ile a aralığında verilirse, yani orijine göre simetrikse, yani tek fonksiyonsa gençler, integralimizin değeri sıfırdır. Neden? Çünkü burada ve buradaki değerler aynı olacak. Buranın alanı sekiz ise buranın alanı da sekiz olacak ama aşağıda olduğu için eksi sekiz olacak. İntegral olarak sonuç sıfır getirecek. Yani siz tek bir fonksiyon görürseniz mesela eksi üç ile üç arası tek mi? Sıfır. Yapma geç. Ama çift fonksiyonsa işte o zaman aynısından iki tane olacaktır. Bundan dolayı sıfır, yani eksi a ile a arası yapacağına sıfır ile a arasını bulursun. Bunu iki ile çarparsın. Ayrı ayrı bulmana gerek yok. Yani buranın değeri altı ise buranın değeri de altı olacaktır. Ve toplarsan on iki olacaktır. Yeter ki çift fonksiyon gelsin. Yani fonksiyonumuz tekse sıfır, çift fonksiyonsa sıfır ile iki arası yapıp iki katıyla olayı bağlayabiliyoruz. Hadi bununla ilgili örnek görelim. Murat, gönderir misin örneğimizi? Evet gençler, örneğimiz eksi iki ile iki arasında iki x küp eksi dört x dx olarak verilmiş integral nedir? Şimdi böyle bir örnek geldiği zaman hemen şu sınırlar bizim için önemli. Eksi iki ile iki arası. Ha diyoruz, bu uygun bir şey var mı? iki x küp, x küp tek, dört x, x yine tek. Sonuç sıfır. İşte bu kadar kolay gençler. Yeter ki tek olsun. Bakın küp, x birinci derece tek, eksi iki ile iki arası sonuçta sıfır. Çözmüyorsun, bitiriyorsun. Evet gençler, bu örneğimizde de eksi bir ile bir arası beş x üzeri dört artı üç x kare eksi bir dx olarak verilmiş integral değeri nedir diye soruyor. Yine bakın eksi bir ile bir gelmiş. Hemen tek çift var mı diye bakalım. Bakıyorum x üzeri dört çift, x kare çift, sabit terim çift. Ha, o zaman tamam, deminki gibi sıfır yazamıyorum ama şu numarayı çevirebilirim. iki tane derim sıfır ile bir arası. Şimdi diyeceksiniz ki yani bu çok büyük bir avantaj mı sağlıyor? Evet. Çünkü sıfır koyduğunuz zaman hepsi gidiyor. Ondan dolayı bir tek bir rahatlatıyor bizi. Bakın aynısını yazacağım. beş x üzeri dört artı üç x kare eksi bir dx. ikiyi burada bekletiyorum. Hemen integralini alalım. beş x üzeri beş bölü beş. beşler sanırım bunun için verilmiş. Hatta üç x karedeki olay da yine aynı formasyonda geliyor. Ve eksi x olarak karşımıza geldi. bir ile sıfır. beşler gitti, üçler gitti. Artık biri koyabiliriz. biri koyduğum zaman burası bir, diğeri de bir, diğeri de bir geliyor. sıfır zaten sıfır getirecek. O zaman iki tane bir gidiyor. iki kere bir kalıyor bize. Sonuçta iki. Eğer eksi bir olsaydı daha fazla vaktimizi alacaktı. Yani çift geldiği zaman eksi bir ile bir mi? sıfır ile bir. Eksi iki ile iki mi? sıfır ile iki arası. Yeter ki iki katı yazmayı unutmayın gençler. Evet gençler, merkezi çemberin denklemi x kare artı y kare eşittir r karedir. Burada çember yardımıyla nasıl integral alabileceğimizi göreceğiz. Şimdi burada verilen ifadelerde y eşittir r kare eksi x kare ve y eşittir eksi r kare eksi x kare verilmiş. Peki bunlar nasıl geliyor? Nasıl bu yarım çemberler geliyor? Onu görelim. Şimdi biz burada x kare artı y kare eşittir r karede eğer y'yi yalnız bırakırsak y kare eşittir r kare eksi x kare olur ve her iki tarafın karekökünü aldığımız zaman y eşittir kök içerisinde r kare eksi x kare gelir. Tabi bir artılı bir eksili. Zaten bunlar da oradan geliyor gençler. Bir artılı bir eksili olarak. Yani bize bu kalıp geldiği zaman ha bu çember aslında çemberin alanından yarıçapı yakalarsak soruyu çözebiliriz diyeceğiz. Hatta o çemberi çizeceğiz de ve o çemberin alanından, dairenin alanından pi r kareden olayı bağlamaya çalışacağız.
İsterseniz bununla ilgili çalışma yapalım. Murat, gönderir misin örneği? Evet gençler, örneğimiz geldi. Eksi altı ile altı arası verilmiş, kök içerisinde otuz altı eksi x kare dx nedir diye soruluyor. Ne demiştik? Biz bunu çemberin denkleminden yakalamaya çalışacağız. Bakın şu şekilde, hatta olayı gösterelim. Y eşittir otuz altı eksi x kare diyorum. Mesela her iki tarafın karesini aldığınız zaman otuz altı eksi x kare gelecek ve x kare artı y kare eşittir otuz altı oluşacak. Bu merkezi bir çember. Yani merkezi sıfıra sıfır ve yarıçapı altı olan. Şöyle basit bir koordinat çizelim. Tabii benden istenen eksi altı ile altı arası. Şimdi ben eksi altı ile altı arasını şöyle çiziyorum bu şekilde. Ve bu bölüm benden isteniyor. Çünkü burada pozitif olarak verilmiş, unutmayalım. Eğer önünde eksi olsaydı aşağıdaki bölüm olacaktı. Şimdi bu alanda yarım daire yapar. E, yarım dairenin alanı da şöyle bulunuyordu, hatırlayalım. Pi r kare dairenin tam alanı bölü iki olacaktır. E burada yarıçap altı o zaman pi çarpı altının karesi bölü iki diyoruz. otuz altı pi'yi ikiye böldüğümüz zaman da on sekiz pi geliyor. C şıkkı da doğru cevap. Yani çemberden işimizi bağlıyoruz gençler. Evet gençler, bu örneğimizde sıfır ile bir arasında bir eksi x kare dx olarak verilmiş ve integral bizden isteniyor. Yine çember yardımıyla çözeceğimiz bir soru daha. Yine ben buna y eşittir kök içerisinde bir eksi x karemi yazayım ve her iki tarafın karesini aldığımız zaman x kare artı y kare bir geliyor. Yani yarıçapı bir birim. Hemen buraya bir koordinat çizelim. Peki ne isteniyor? sıfır ile bir arası. sıfır burada, bir burada. Unutmayalım bu e, tam bir çember ama benden sıfır ile bir arası istendiği için ve pozitif olduğu için ben bu şekli çiziyorum. Benden istenen bölüm işte bu çeyrek çember. Peki yarıçapı kaç? bir birim. O zaman pi'yi yazdık. R kare yerine birin karesi yazdık. Çeyrek dediği için dörtte bir oluyor. O zaman da cevap pi bölü dört geliyor. İşte bu kadar kolay gençler. Evet, yeni örneğimizde sıfır ile kök iki arası olarak verilmiş, parantez içerisinde dört eksi x kare kök içinde eksi x dx olarak veriliyor. Şimdi bunda da yine çemberden yardım alacağız. Burada ayrı ayrı iki fonksiyon olarak söyleyeceğiz. Bu birinci fonksiyon, bu ikinci fonksiyon. Birinci fonksiyon mesela buna şurayı gösterelim fx. Buna da x olana da gx diyelim. Fx eksi gx de f yukarıda, g aşağıdaydı. Hadi neler olacağını bir görelim. Y eşittir kök içerisinde dört eksi x kare. Buradan yine merkezi çemberimizi elde ediyoruz biz. Yani x kare artı y kare eşittir dörtmüş. Ben burada yine bir koordinat yapıyorum. Ee, burada yarıçapı iki olacak şekilde ve sıfır ile kök iki olduğu için birinci bölgede çiziyorum yalnız. Yani tamamını çizmeme gerek yok. Buraya kadar aldım. Şimdi bir de ne var? X var. Yani y eşittir x doğrusu. Onu da çizdim bu şekilde. Şimdi ne yapacaktık? F'ten G. Yani F yukarıda, G aşağıda. Bakın bu bölümde F yukarıda, G aşağıdadır. Yani sorulan bölüm bu bölüm. Peki ben bunu nasıl bulacağım? Birazcık uyanıklık yapalım. Şimdi e, ortak çözüm yaparak bu kesim noktasını bulmaya çalışıyorum. Yani y yerine x yazıyorum.
X kare artı y yerine x yazarsam bir x kare daha gelir dört. iki x kare eşittir dört. X kare eşittir iki ve x eşittir buradan kök iki ve eksi kök iki gelir ama tabii ben pozitif tarafta olduğum için yalnızca kök ikiyi alıyorum. Peki kök iki bana ne kazandırıyor? Gençler buradaki yarıçap iki birim olacağı için burası da ikidir. Burası kök iki. O zaman bu kök iki olacaktır. Yani kırk beş kırk beş doksan üçgen olacaktır gençler burası. Hipotenüs iki, dik kenarlardan biri kök iki ise o zaman bu kök ikiye kök iki olmak zorunda. E burası kırk beş derece ise o zaman burası da kırk beş derecedir. E yani bana sorulan dilim alan kırk beş dereceymiş. Peki ne yapıyorduk biz burada? Pi'yi alıyoruz. Yarıçapımız iki, ikinin karesi. kırk beş derecenin dik kısmını alıyoruz. üç yüz altmış derecenin. Aslında sekizde biri tabii. Bunları sadeleştirirsek sekiz. dört pi'yi sekize böldüğümüz zaman da pi bölü iki olarak karşımıza çıkıyor gençler. Evet gençler, burada da yine özel bir uyarımız var. E, grafiğimizi çizmişiz. S biri biz A ile B arası bir fx dx olarak gösteriyoruz ve bu f fonksiyonunun tersi olan ifadeyi de f A f B olarak ifade ediyoruz. Sınır değerlerini ve grafikte bunu böyle çizmişiz. Şimdi dikkatli bakın. Fonksiyonumuz bu mavi olan f olduğu zaman x ekseniyle yaptığı bölümdür. Peki f'in tersi ne? X yerine y, y yerine x yapıyorduk. O zaman y'ye göre yapmamız lazım. İşte bu da y ile ilgili alan, sırtını y'ye veriyoruz. S iki de burası. Yani fonksiyonun tersinin olduğu bölümde y ile alakalıdır. O zaman bir tek burada bir boşluk oluşuyor. Dikkat ediyor musunuz? İşte çalışmayı buradan yürütebiliriz. Burada aslında dört bölüm var. Buradaki artık kısım S bir yani fonksiyonumuz, f'in tersi, bir de tamamı. İşte bütün olay burada cereyan edecek. Yani böyle f, f'in tersiyle ilgili yorum yaparsa bunların yerlerini yazıp istenen yeri bulabiliyoruz çocuklar. Şimdi bununla ilgili örnek yapalım. Evet gençler, örneğimiz geldi. Burada bir f fonksiyonu var. M ile beş arasında fx dx denmiş. Sonuç dört olarak söyleniyor. F'in tersinin ise n ile altı arasında on üç olduğu söyleniyor. M çarpı n nedir? Hadi bunları yerlerine koyalım. Şimdi m ile beş arası şu mavinin alt tarafı o zaman f fonksiyonu olarak dört birim. Ben de bu bölümün alanına dördü yazıyorum. Bu bölüm dört. Peki f'in tersi n ile altı arası. Bakın tam burası f'in tersi y ile temsil ediyordu on üç. O zaman bu bölümde on üç olacaktır. Tamam. Geriye ne kaldı? Şuradaki yeşil. Bir de tamamı var. Peki tamamını bulabiliyor muyum? Evet. altı ve burası beş. Bu dikdörtgen için n çarpı boy. altı çarpı beş hangi parçalardan oluşuyor? Bir on üçüm var. Bir dördüm var gençler. Bir de şuradaki yeşil bölge dikdörtgen. Yani n çarpı n. N ile boyun çarpımından. Burası otuz yapıyor.
on üç dört daha on yedi yapacaktır m çarpı n'den. otuzdan da on yedi çıkarsa on üç kalır. Burada da m çarpı n'i on üç buluruz. A şıkkı da doğru cevap olur gençler. Evet gençler, şimdi sıra analizin temel teoreminde. Burada f'in a ile b aralığında bir sürekli bir fonksiyon alıyoruz ve buradaki grafiğimizde mavi olarak gösterilmiş. Burada a ve b ile sınırlandırıyoruz. X ise buradaki bölümü temsil ediyor. Nereden nereye kadar? A ile x arası gibi. Şimdi biz burada fx fonksiyonunu a ile x arasında ft dt olarak tanımladıktan sonra biz bu ifadenin türevini alırsak ve bunlar belirliyse yapmamız gereken tek şey, türevde hatırlayalım bunlar birbirini götürüyordu ama bu integral alınca x'e bağlı kalacaktır. Ondan dolayı fx olarak alıyoruz. Hatırlayın, en başta belirsiz integrallerde yaptığımız zaman buradaki integralle bu türev birbirini götürüp direkt fonksiyon çıkıyordu. Ft çıkıyordu ama belirli integral olduğu için fx çıkacak. Şimdi aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Hocam A'ya ne oldu? Gençler, A sabit bir terimi temsil edecek. Yani ben burada f'in yerine A yazdığım zaman f A sayısal bir sonuç gelecek. E, o türev alındığı zaman ne olur? Sıfır olur. Ondan dolayı yalnızca fx kalacak gençler. Bunu bu şekilde kavrayalım. Hadi devam edelim gençler. Evet, deminki özellikle ilgili basit bir örnek. Fx olarak verilmiş. iki ile x arası kök t dt olarak f'in dörtteki türevi. Yani türev al diyor. Biz de her iki tarafın biraz önce öğrendiğimiz kural yardımıyla türevlerini alıyoruz. Hatta şöyle göstereyim, basit bir çalışma üzerinden göstereyim. O zaman burası f'in x'teki türevi olacak. Ne demiştik? Bu türevle integral birbirini götürecektir. Yalnızca bu belirli integral olduğu için t'nin yerine x'i yazıyoruz. Bundan dolayı yalnızca kök x oluşuyor. Çünkü kök iki yazdığımız zaman türevden sıfır getirecektir. İşte bu kadar kolay. Yapmamız gereken artık yalnızca dördü yazmak. F'de dördün türev ifadesini yazdığımız zaman da sonuç iki olarak karşımıza çıkıyor gençler. Evet gençler, şimdi de sıra belirli integrallerde Leibniz teoreminde. Burada fx fonksiyonumuz hem alttan hem üstten x'e bağlı olacak ft dt ve yine türevini alacağız. Aslında demin göstermiştik ama burada biraz daha gelişiyor yapı. Şöyle bir durum oluşuyor. Biz bu fonksiyonun değerini yerine yazıyoruz. Aynı zamanda bu üstteki ifadenin türevini de alıyoruz. Diğerinde de aynı fonksiyonu yerine yazıyoruz ve bu sınır değerini de türevini alıp çarpıp sonuç çıkartıyoruz. Bu özel bir teorem. Bu yapı gelirse uygulayacağımız bir ifade. Hatta bazen de integralini alabilirsek de integralini aldıktan sonra yerine koyup bundan sonra türevini de alabilirsiniz tabii ama böyle çok daha kısa oluyor. Özel bir yapı. İsterseniz bununla ilgili bir örnek yapalım. Murat, gönderir misin soruyu? Evet gençler, bakın örneğimiz geldi. Fx eşittir dedik. Alt ve üst sınırlar dikkat edin x'e bağlı. T kare eksi t artı bir dt, yani t'ye bağlı bir integral verilmiş ve f'in türevi soruluyor. İşte böyle bir durum geldiği zaman hemen bu Leibniz teoremini uygulayalım. Şöyle yapacağız. iki x'i gidip fonksiyonda, yani burada verilen fonksiyonda yerine yazıyoruz. Yani iki x'in karesi eksi iki x artı biri yazdık.
Ve iki x'in türevini alacağız. Eksi. Bu sefer de x'i yerine yazıyoruz. X kare eksi x artı bir ve x'in türevini alacağız. Buradaki türev işareti olsun. dört x kare eksi iki x artı bir çarpı iki x'in türevinden iki geliyor. Burada ise eksi x kare eksi x artı bir gelecektir. X'in türevi zaten birdir. Peki ne istiyor? F'in türevi x'i istiyor. Zaten biz bu hareketi yapınca f'in türevi x oluşmuş olmuştu. Şimdi ikiyi dağıtalım. sekiz x kare. Eksi x kare yedi x kare. ikiyi dağıttım. Eksi dört x. Burada ne var? Artı x var. Eksi ile eksi artı yaptı. Eksi üç x yaptı. iki kere bir iki. Burada ne var? Eksi bir var. Artı bir. İşte integralde ortaya çıkmış oldu gençler.
Hocam bitirdik galiba.
Evet, integrali bitirmiş olduk Murat.
Çok güzel hocam. O zaman ne diyoruz? Son videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz gençler.